Evet, bugünkü konumuz safra kesesi taşları ve obezite ameliyatları sonrasında oluşan safra kesesi taşları. Şimdi e, yine çok gelen sorulardan bir tanesi bu. Obezite ameliyatları sonrasında safrada taş oluşumu. Aslında bunun çok ameliyatla alakalı bir durumu yok. Bu tamamen hastanın az su içmesiyle alakalı bir durum gibi gözüküyor. O yüzden suyumuzu yeteri kadar içtiğimiz takdirde illa her obezite ameliyatından sonra safra kesesinde taş olacak diye bir konu yok. Safra kesesindeki taşlar iki türlü olabiliyor. Bizim için asıl bunların aciliyetine karar vermek için önemli olan şeylerden bir tanesi büyüklüğü ve sayısı. Eğer ki büyük bir safra taşı, iki santimden büyük bir safra taşı varsa bu safra kanallarına düşemiyor ve safra kesesi içinde duruyor. O yüzden avantajı şudur: bir tıkanıklığa yol açma gibi bir durumu yoktur ama bunlar daha çok safra kesesinde iltihap yaparlar. Küçük olan taşlar, işte milimetrik ve çok sayıda olan taşlar ise bunlar safra kanallarına düşüp orada tıkanıklığa yol, yol açabilirler. Avantajı ise bunlarda safra kesesi iltihabı daha az oranda gözükmektedir. Peki biz check-up'larımızda ultrason çekiyoruz hastalara zaten. Safra kesesindeki taş olan hastaya, halihazırda taş olan hasta için ne yapalım? Şimdi aslında bununla ilgili çok böyle bir fikir birliği yok. Aynı seansta safra kesesini yapan cerrahlar da var, önermeyen cerrahlar da var. Ama ben genellikle eğer ki hasta nasıl olsa narkoz alacak, çalıştığımız bölge birbirine çok yakın olduğu için ben eğer ki safra kesesinde taş varsa bu ameliyat sonrası herhangi bir problem yaratmaması açısından alınması taraftarıyım. Yani sonuçta bir on beş dakikalık bir ameliyat. Ondan sonra hasta tekrardan nasıl tüp mide ameliyatında olduğu gibi tekrardan hayatına geri dönüş sağlayabiliyor.